Diyoruz. Arıklı Köprüsü. Arıklı Köyü. Ali şimdi köprüden geçecek. Bu da meşhur köprüleri. Köprüden geçti Ali. Helal, çok güzel. Vay, korkunç. Biz şimdi bu suyun aktığı şelaleye doğru gidiyoruz. Aliciğimle ben de köprüden geçeceğim. Köprüleri derken çifte köprüler. Güzel. Aa. Bunlar çifte köprü. Çok güzel. Da köprü başından inen Aliciğim. Bir doğa harikası yapılmış burada. Çifte köprü.
Doğu yönünde ilerleyin.
Harika.
Şimdi bir dakika, şeyi kapamadım.
Şimdi sevgili zevcemi çifte köprülerde bir fotoğraf.
Evet. Çok güzel.
Harika. İkisini bir alacağımız bir yer var mı acaba?
Yok, ben ikisini de aldım ama.
Ha. Burada çok güzel bir doğa harikası var.
Harika bir yer.
Ay.
Yaşam Tarzı Müzesi varmış ileride. Dikyamaç Köyü.